Sana vereceğim bir ton mal vardı ya, unut onu.
Sen kiminle konuştuğunu sanıyorsun lan sen? Kimle lan? Hepsi bu Thomas yüzünden oldu. Tutturdu bir Goran diye, karşılığında bir ton mal vereceğim dedi. Onu da vermiyor. Sana bir görev vereceğim. Git adam topla, hepsi silahlı olsun. Thomas'ın saklandığı malın yerini bulacağız. Hepsine çökeceğiz.
Baba, Başar mesaj atmış.
Ne diyor?
Thomas şu anda bir oteldeymiş. Geçenki muhabbet işte.
Bu kadar mı hepsi?
Bilgisayara bakmış ama malların saklandığı depoyu bulamamış.
Bu adam salak mı? Adam bilgisayara neden depo adresini yazsın?
Böyle adamlar pimpiriklidir. Herkese söylemezler malın yerini.
O zaman alın getirin kendisinden öğrenin Hakan, hadi.
Tamam baba.
Çık lan oradan. Çık. Çık. Gel. Geç. Nerede lan mallar? Ha? Nerede göster.
Burada.
Göster ulan. Yürü. Gel. Bak.
Aferin lan Mustafa, arada işe yarıyorsun. Ama arada.
Eyvallah abi.
Başar. Kahretsin.
Dur! Emre ön kapıyı tutun. Emre ön kapıyı tutun, geliyor.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Çıkın. Dur dur!
Arabam gitti! Arabam! Arabam gitti! Silah vardı. Kahretsin ya. Of. Gelin buraya.
45-47'den Beykoz civarı tüm birimlere. Yabancı uyruklu suçlu 34 Lüleburgaz Yozgat Rize 2456 plakalı araçla otelin önünden kaçtı.
Baba, bir sorunumuz daha var.
Neymiş o?
Başar. Arıyorum arıyorum ama telefonu kapatmış.
Salak herif. Thomas dışarıda bizden mi kaçıyor?
Koruma altına almazsak başı belada.
Bulun şu adamı hemen. Bir de onunla uğraşmayalım hadi.
Seninle son seferinde biraz kötü ayrıldık.
Bana verdiğin sözleri tutmadın Sado. Goran hala hayatta.
Artık yanına yaklaşamayız. Kapısına 50 polis dikmişler. Ama her şeye rağmen kabağı patlatmamakta fayda var.
What?
Bence hala birlikte çalışabiliriz. Onu diyorum.
Barışmak istersen bunun bir bedeli var.
Öyle mi?
Hayatta her şeyin bir bedeli var. Dostluğumun da. Bir ton malı hala istiyor musun?
Şu bana hediye edeceğin bir ton mu?
Hediye. Tabii. Of course. Ama bana 15 milyon euro getir, ben de hediyeni vereyim.
15 milyon euro ha? İyiymiş.
Bence fiyat okey.
15 milyon euro.
Birkaç gün daha oteldeyim. Cevabını bekliyor olacağım.
Otele nasıl döneceksin?
Anlamadım.
Seni kim götürecek? Hangi adamın? Cevabımı istedin ya. Aldın işte Thomas.
Günaydın. Aa, ne oluyor be? Ay, adam ölmüş, yetişin.
Koş koş.
Polis çağırın.
Ne oldu?
Polis!
Ne bileyim bakalım.
Ah, yetişin.
Adam ölmüş lan.
Ah!
Polisi tarafından aranan uyuşturucu taciri Thomas Bolle'nin avukatı Başar Açıksoy. Aldığımız bilgilere göre Emniyet Teşkilatı bu olayda çete infazı üzerinde duruyor. Son zamanlarda İstanbul'da yaşanan bu olaylar halkın güvenliği konusunda soru işaretlerinin ortaya çıkmasına yol açıyor. Şehrin artık çetelere kaldığı gibi birçok yorum karşısında Emniyet Teşkilatı sessizliğini koruyor.
O hiç iyi olmadı.
Psikopat herif. Anında bulup öldürmüş adamı.
Bu işin ucu çoktan kaçtı da biz bir yerlerde yanlış yapıyoruz ama.
1-1 oldu Rıza müdür. Şimdi sırada ikinci gol var. Hem de penaltıdan. <laughs> Maçı aç maçı.
Ben sizi Sadullah konusunda uyardım. Adam iyice zıvanadan çıktı ve siz hiçbir şekilde engel olamıyorsunuz.
Yapmayın savcım. Ne kadar uğraştığımızı görmüyor musunuz?
Sonuç ne? Adam güpegündüz şehrin en büyük parkında ceset bırakıyor. Nasıl bir çaba bu başkomiserim?
Biz de bunlar yaşansın istemeyiz. Sadullah'ın en has adamını aldık. Sıra ona da geliyor.
Sıra ona gelene kadar.
Savcı hanım, olanlara yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yapıyoruz.
Ben de elimden geleni yapıyorum müdürüm. Goran'ı acilen Interpol'e teslim ediyorsunuz.
Nereden çıktı şimdi bu?
Bu yanlış bir karar olur. Daha sorgulama aşamasına geçmedik.
Sorgu falan bekleyemem. Bu adam burada oldukça tehlike saçacak. Başka bir çete infazı daha olmadan yollayın. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Her şey hazır müdürüm.
Katlara memur koydunuz mu?
Her katta ikişerli ekip bekliyor müdürüm.
Asansörde tuttuk.
Havaalanına kadar her adamımız planlı. Dikkatli olun. Yine ne oluyor ya?
Hayırdır savcı hanım?
Evet, plan nedir?
Plan belli. Her şey hazırlandı. Bizim korumamız altında uçağa kadar götüreceğiz Goran'ı.
Değişti. Interpol burada. Onlara vereceğiz, kendileri götürecek.
Savcı hanım bu nereden çıktı şimdi?
Bu işin bizden çıkıp tamamen Interpol himayesine girmesi gerekiyor. En güvenilir yolu bu.
Bu ne demek? Bize mi güvenmiyorsunuz?
Müdürüm, son kararım budur. Ve derhal uygulamanızı istiyorum. Derhal diyorum müdürüm.
Getirin.
Nereye götürüyorsunuz beni? Sizinle anlaşma yaptım müdür. Beni sattınız.
Anlaşma falan yok Goran. Geldiğin yere gidiyorsun.
Teşekkür ederiz savcı hanım.
Ben de size teşekkür ederim müdürüm. İyi çalışmalar.
Ne oldu şimdi usta? Bu kadın gelip her işimize karışacak mı?
Her işi bilmem de. Bu kötü oldu. Goran'ı biz teslim etmeliydik.
Ya adamı kaçırıyor. Bas bas.
Gel gel. Birazdan göremeyeceksin beni.
Hızlan, adam kaçıyor, hızlan.
Hadi ulan dön sağa, dön buradan çabuk çabuk haydi.
Alo, Engin müdür. Ambulans kaçıyor. Yardım lazım.
Ne demek ambulans kaçıyor?
Goran'ı kaçırıyorlar.
Allah kahretsin. Konum at hemen bana, konum. Korktuğum başıma geldi. Goran'ı kaçırmışlar usta.
Al işte. Kesin Sadullah'ın işi.
Başka kim olur ki? Alo baba, işler karıştı yine.
Ne oldu?
Goran ambulansa kaçırılmış.
Bir bu eksikti yani ha.
Konum geldi bana. Hemen intikal ediyoruz. Bir dakika, bir dakika baba.
Bekliyorum.
Kaybettik. Bulamıyoruz.
Abi geldiler.
Sen bu gidişle benim hasadım mı olacaksın ha?
Benim için şereftir abi.
Getirin, getirin.
Who are you?
Shut up lan. Shut up.
Who are you?
Gevezelik yapma lan! Ben Sadullah. Aldığım işi yarım bırakmam. Musab bana bir kağıt kalem getir.
Hemen abi.
Sen de kanalları ara, şanımız yürüsün.
Tamam abi.
Drone görüntüleri geldi başkomiserim.
Havadan da tarıyoruz. Biz sol tarafa gidelim Arda. Savcı hanım bize atarlanıyordu. Şimdi ne diyecek bakalım.
Geldi işi berbat etti gitti ya.
Ben sana söyleyeyim usta. Goran'ın cesedini bulacağız birazdan.
Bana da öyle geliyor.
Bulduk müdürüm, ambulans geldi şu an.
Hemen konum al.
Arda dön oğlum buradan. Dön.
Nedir durum?
Biz geldiğimizde böyleydi müdürüm.
Ölmüş mü?
Evet başkomiserim.
Sado'dan sevgilerle.
Allah'ın belası.
Allah kahretsin. Adam kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor bizimle.
Arkadaşım çekme tamam. Geç.
Tamam hadi.
Geç şöyle.
Geri arkadaşlar. Geri.
Arkadaşım geçer.
Olay yerinden bildiriyorum. İstanbul'da bir çete hesaplaşması daha.
Geri gidin ya.
Geri hadi.
Efendim?
Ekin Hanım bu kaç oldu?
Benim değil, sizin saymanız gerekiyor.
Sayıyorum. Merak etmeyin, bu iyilikleriniz unutulmayacak.
Artık hesabım kapanmıştır herhalde.
Daha değil savcı hanım. Daha değil.
Ankara kaynıyoruz ha. Sabahtan beri 5 dakikada bir arıyorlar. Sadullah orada da çok can sıkmaya başladı.
Bizim bu adam yüzünden aylardır canımız burnumuzda. Yani nasıl bir bela olduğunu yeni mi fark ettiler onu?
Bir hafta içinde sokak ortasında çatışmadan cinayete kadar yapmadığı şey kalmadı.
İlk defa emniyet birimleri hakkında kötü konuşmalar dönüyor. Bunun ne demek olduğunu siz de bilirsiniz.
Sado'yu bitirmezsek bize de yol görünür. Hı?